Bütün İslam dünyası, bugün bütün İslam dünyası perişan, ilimden uzak, ahlaktan da uzak. Diyebilirsiniz ki ya ilimden uzak da ahlaki bir toplumdur. Hayır. Ahlaken de bir çöküntü içindedir İslam dünyası. En büyük sahtekarlık, en büyük yalan İslam dünyasında. Ahlaki bir toplum da değildir. Ne yüzden? Ya siz hiçbir kural tanımıyorsunuz ki. Siz diyorsunuz ki bu kural size göredir, zahire göredir. Biz batın ehline göre değil. Hatta eğilmiş bir kadının fercine bakıyor edep yerine, müritleri yakalıyor münakip kitaplarında. Ondan sonra diyor ki Efendi Hazretleri sen haram değil mi diyor. Aa ben oraya bakmıyordum. Hemen tevil ediyor. Oradan bir çocuk doğacak diyor. Onun gelecek nuruna bakıyordum diyor.
Hı?
Her şeyin tevili vardır.
Ay yavrum be.
Yani tevili olmayan hiçbir şey, en gayri ahlaki olan şeyleri bile siz anlamazsınız.
Gördün mü?
Bu sizin gördüğünüz gibi değil diyor. Bunun bir izahı var diyor.
Alem-i misalde böyle hükmedildi dedi mi bitti ya.
Ha. Şimdi böyle bir din olur mu? Böyle bir dinin mensupları ahlaki olur mu? Baştan başa tutun bütün İslam dünyası çöküntü içinde. Yani yalnız gelişmemişlik olarak değil, yalnız gelişmemişlik olarak ahlaki olarak da çöküntü içinde.
Ahlaki olarak dedim.
Çünkü belli bir kaideye, kurala bağlı kalmıyor.
Şimdi böyle büyük zatlara yapılan iftiralar da ortada. Mesela bir şey söyleyeyim.
Büyük zatlara peki senin arkadaşların fetva eminiyken sen yanında çalışanlar vardı. Senin arkadaşların bana anlattı. Tamam mı? Gelmiş bir genç mühendis. Karısı mütesettire ve gelmiş fetva danışmaya. Arkadaşlarım bana anlattı. Kimler olduğunu bilirsin sen. Fetva komisyonunda çalışanlar. Dediler ki geldi bu mühendis. Dedi ki bu benim mütesettire hanımım şeyhimle zina ediyor. 2 tane çocuğum vardır. Ve ondan sonra biz şimdi bu çocuklar perişan olacak. Benim onu yola getirmek için size getirdim, verin fetvayı diye. Ondan sonra diyor biz diyor Abdülaziz Bey'in arkadaşları diyor ki biz dedik ya hanımefendi bu çok ağır suçlamalarda bulunuyor. Kendini savunsana. Dedi ki yok doğru söylüyor. Doğru söylüyor, ben şeyhimle zina ediyorum. Ama niçin? Çünkü şeyhim bana dedi ki zamanın en büyük mürşidi bu bizim ilişkimizden dünyaya gelecek.
Bakar mısın beyefendi?
Ama şimdi Ali Kalkancıları, Müslüm Gündüzleri gördük biz zaten. Burada problem yok ki.
Kardeşim hangisini ayıracaksın? Bana diyor ki bana mühendis mühendis siz hocalar niye bu cemiyeti toplumu aydınlatmıyorsunuz diyor. Ne yapayım dedik. Siz bu toplumun, bu devletin Ankara'dan yönetildiğini zannediyor bu toplum. Peki nereden yönetiliyor? Düzce'den dedik. Ya Düzce'de ne var dedim. Benim şeyhim Düzce'de diyor. Kainat oradan yönetiliyor. Mühendis. Ben bakanlardan size misal getireyim. Generallerden size misal getireyim. Bürokratlardan size misal getireyim. Ben de Hurafeler ve Gerçekler diye kitap yazdım. Hepsinin örnekleri var orada.
Çok önemli bir kitap.
Yani sen şimdi efendim kendini bilmezin teki.
Çok önemli bir kitap o, evet.
Hayır.
Ben öyle biliyorum ki Kıbrıs müzakeresiyle görevli olan bakan 11 yaşında bir çocuk var ve bu çocuğun keşif keramet sahibi olduğu iddia ediliyor. Vilayetini söylemeyeyim. Ege bölgesinde o bakan özel olarak o çocuğu getirttirdi. Ve bugünlerde biz Kıbrıs müzakeresiyle masaya oturacağız. Bize ne tavsiye edersin? Çocuk 11 yaşında.
Amerika ne derse onu yapın. Tabii kerametten bu çıkar.
11 yaşında çocuk.
Hiç.
Yani siz
Aynen öyle çünkü.
Ya şimdi bunlar böyle de.
şimdi hayır Ali Kalkancı dedin.
Ya şimdi izleyiciler diyecek ki bu ne kardeşim ya?
Ha onu da söyleyeyim. Hayır onu da söyleyeyim.
Biz insanlara yol göstermek zorundayız.
Hayır
Yani
Yani
ya yol göstermek nedir? Yol,
Yani yolun kirlendiğini anlatıyor. Doğru.
toplum nasıl bir bataklık içinde olduğunu anlatmak lazım.
hayır, insanlar şimdi bu defa çok kapkara bir
tabii
Ya
tabloyla karşı karşıya kaldı.
yani.
kapkara bir tablo zaten öyledir.
Ya öyle de bakın.
Yani bir tablo mu çizelim yani?